Kanalımdan herkese merhabalar. Emanet dizisinde gelecek bölümde neler olacak? Seher'e bir şey olmasın ve Yaman'la Seher mutlu olsun diyenler videomu beğensin. Sayımızı görmüş olalım. Seher'le Yaman yakınlaşması devam ediyor. Artık yeni tanışıyormuş gibi davranıyorlar. Seher'le Yaman daha da birbirlerine bağlanacaklar ve daha da yakınlaşacaklar. Arada kıskançlıklar başladı. Bu şekilde devam edecekler. İkbal ise Seher'den intikam almak istiyor. Seher'in başına kötü şeyler getirecek. Seher'i zorla dışarı çıkarmak isteyecek. Seher ilerleyen bölümde dışarı çıkacak ve araba çarpacak. İkbal ise bu kumpası başaracak. Yaman işinin peşini bırakmayacak. Seher'i hiçbir şekilde yalnız bırakmayacak. Zuhal ise hapiste köle muamelesi görür ama bir süre sonra hapisten çıkacaktır. Bunu da ablası İkbal yapacak. Ablasını tehditlerle kandıracak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videonun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.